Bölüm 167. Yalnız yolculuk yapmamak. Hadis 958. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar yalnız başına yolculuk yapmanın ne kadar sakıncalı olduğunu bir bilselerdi, hiçbir binek sahibi gece yolculuğuna yalnız çıkmazdı. Hadis 959. Amr İbni Şuayb'ın, Allah ondan razı olsun, babası yoluyla dedesinden rivayet ettiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yolcuya bir şeytan arkadaş olur. İki yolcuya iki şeytan arkadaş olur. Üç yolcu ise bir kervandır. Hadis 960. Ebu Said ve Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç kimse yolculuğa çıkarsa aralarında birini başkan seçsinler. Hadis 961. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Arkadaşlığın en hayırlısı dört kişiden oluşandır. Harbe gönderilen birliklerin en hayırlısı 400 kişi olandır. Orduların en hayırlısı ise 4000 kişiden meydana gelendir. Mevcudu 12 bine varan ordunun mağlubiyeti sayısının azlığından değil, başka sebeplerdendir.